Adım Hasan Yel, 1975 Konya doğumluyum. Babam yorgancı emeklisi. Eskiler bilirler, Saman Pazarı, Dolavlar dediğimiz bölgede çocukluğumuz geçti. İşte ilkokulu bitirdikten sonra yaklaşık 7 yıl falan Konya sanayilerinde de tornacı olarak çalıştım. Kaynakçı ve tornacı olarak. Çıraklık okulu torna tesviye bölümünü bitirdim. Çıraklık belgesini aldım derken bir ara içimde bir okuma hissi, hissiyat oluştu. Hani eskiden babalar çocuğun okuma potansiyeli var, okumuyorsa ilk önce sanayiye verirmiş yaz tatillerinde. Şunu bir ustasına da tembih edermiş, adam et de bu okula gitsin diye. Bizi de babam sanayiye verdi. Sağ olsun bir 7 yıl sanayide bayağı bir zaman geçirdim. Sonra okumaya karar verdim 7 yılın sonunda. Tabii o dönemde ortaokulu, liseyi dışarıdan bitirme sınavları vardı. İşte bir yılda ortaokulu bitirdim, 2 yılda liseyi dışarıdan bitirdim. Akabinde işte belli bir süre bilgisayar grafik olarak çalıştım. Derken ilk Selçuk Üniversitesi İlahiyat Fakültesini kazandım. Daha sonra işte ilahiyatta okurken hani büyük hedeflerle, amaçlarla İlahiyat Fakültesini kazanmıştık. O dönemde bir 28 Şubat hadisesi meydana geldi. İşte o zaman da şöyle düşündüm. Yani memleketin evet yani ilahiyatçılara, hacılara, hocalara ihtiyacı var ama hukuku bilen hakimlere, savcılara da ihtiyacı var. Çünkü eğer bir yerde hukuk ve adalet yoksa onun dışında olan her şeyin bir hükmü, bir manası kalmıyor. Yani ne kariyeriniz, ne makamınız, ne paranız, ne işiniz. Öyle olunca sonradan hukuk okumaya karar verdim ilahiyattan sonra. Hukuk fakültesini bitirdim. Akabinde de tabii ticari faaliyetlerim 2002 yılında başladı. Bu şirketi ilk 2002 yılında kurdum. Makro Pazarlama Hasan Yel diye küçük bir işletme. Çünkü ilahiyatta ikinci öğretim okuyordum. Ekonomik durumumuz yine iyi olmadığı için çalışmam gerekiyordu. İşte öğlene kadar, ikindine kadar marketlerde merch elemanı veya raf takip elemanı, ürün takip elemanı olarak çalıştım. Bu arada da tabii marketleri hangi ürün satılıyor, ne satılıyor onu da öğrenme imkanımız oldu. Bir taraftan okul, bir taraftan iş hayatı. Bu şekilde devam etti. 2008 yılında avukatlığa başladım. O zaman birkaç ortağım vardı. Onlar işletmenin başında çalışmaya devam ettiler. Ben avukatlık faaliyetini sürdürdüm. Yine içimizdeki okuma isteği, azmi de yani imkan buldukça sürdürmeye gayret ettik. Ticarette de uğraştığım için hani hesapları, kitapları, bilançoları, yatırımları, fırsat maliyetlerini, valörü, bu hesapları bilebilelim diye bir de Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesini bitirdim. İlahiyat alanında Selçuk Üniversitesi'nde internet ortamında yapılan misyonerlik faaliyetleri, sanal kiliselerin çalışma metotları, buna ilişkin bir yüksek lisans tezi yazdım. 2013 yılında da hani bir işi yapacakken imkan varsa en iyi şekilde yapalım diye düşündüm. Londra'da Kingston Üniversitesi'nde yani bayağı maceralı bir hayatım oldu. Uluslararası Ticaret Hukuku alanında da master yaptım. Halen Konya Barosu'na kayıtlı avukat olarak mesleğimi sürdürüyorum, icra ediyorum. Şu an içinde bulunduğumuz şirketi 2002 yılında kurmuştum. İşte limited şirketten anonim şirkete geçirdik. Yaklaşık şu an 25 ülkeye ihracat yapıyoruz.
Şu an içinde bulunduğumuz fabrika 10.000 metrekare. Ülkemizin yaklaşık 65-70 ilinde bayiler kanalıyla bu ürünlerin imalatı ve satışıyla uğraşıyoruz. Şükür hamdolsun, yani çalışarak bir şeyler üretmeye, faydalı olmaya gayret ediyoruz. Şimdi eskilerin şöyle bir sözü var. Hani bir Konyalı'yı tarif ederken, ekonomik durumu iyi olan variyetli bir Konyalı'yı tarif ederken şöyle derlermiş. Türbe önünde evi, meramda bağı, asri penceresi, dokuz tenceresi atının üstünde, elbisesi eskimez derlermiş. Hani çok variyetli bir adam olduğu zaman böyle bir söz söylerlermiş. Hani bizim yaşantımız içerisinde bunların hiçbiri olmadı. Yani ne türbe önünde evimiz oldu, ne meramda bağımız oldu. Hep ekonomik şartlarımız iyi değildi. Hani zorluklar içerisinde büyüdük. Hani bunu şey için anlatmıyorum. İşte ben başardım. Öyle bir düşüncem yok yani. Diğer insanlar da hani bizim akranlarımız da aynı şartlarda, çevremizde aynı şartlarda doğdular, büyüdüler. Hani kıt kanaat geçindik, kurbanda efendim yardımlarla bir şey et diye duruma geldik. Öğrencilik dönemimizde zekat veren insanlar oldu. Hani bu sadece bana has bir şey değil. Birçok gencin, bizim yaş grubunda olan birçok insanın yaşadığı bir şeydi. Ama biz hani toplumda insanlar samimi olunca, birisi iyi niyetle yardım ettiği zaman siz de onun samimiyetini görüyordunuz. Kendinizde bir gayret gösteriyordunuz, bir yere geliyordunuz. İnsanlar bu şekilde samimi olunca önünüzde birçok rol model oluyordu. Ya onu taklit ediyordunuz rol model olarak ya öbürünü alıyordunuz. Bu şekilde başarılı oluyordunuz. İnsanların birbirlerine yardım ettiği ve şartların çetin olduğu dönemlerde yetişen nesiller gerçekten ya eğitim alanında, iş alanında ya siyaset alanında mutlaka başarılı oluyor. Çünkü geçmişte o acıları, o sıkıntıları, o zor dönemi yaşadığı için topluma faydalı olma, biraz da ekonomik olarak rahatladığı zaman devletin imkanlarıyla, toplumun imkanlarıyla bir kısım şeylere, imkanlara sahip olduğu zaman bir borç duygusu oluşuyor kişide. İster istemez hani bir üretim yapmak, topluma faydalı olma ihtiyacı hissiyatı oluşuyor. Bizim dönemimizde de gerçekten ekonomik şartlar çok iyi değildi. Hani dedelerimiz döneminde daha daha kötüydü. Yani geriye gittikçe Cumhuriyet tarihine kadar, Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar insanların çok zor şartlardan bugüne geldiklerini görüyoruz. Dolayısıyla zor ve çetin şartlarda yetişen insanlar daha mücadeleci oluyor. Çünkü birçok şeyi deniyor, yapamıyor, deniyor, yapamıyor, başarmak istiyor, imkanlar yetersiz, bunları maksimum düzeyde en rentable şekilde kullanmak istiyor. Bizim çocukluğumuzda da böyle zor şartlar içerisinde yetişmenin ve insanların samimi desteklerinin küçük bir kıvılcımın oluşturduğu çalışma isteğiyle, hissiyatıyla bugünlere geldik. Kaybetmeyi bir kere göze alacaksınız. Denemenin sonunda bir başarısızlık göze alacaksınız. Hani bazen görüyoruz sosyal medyada insanlar küçük bir hata yaptığı zaman diğer insanlar olumsuz bir şekilde alaycı bir tavır içerisinde oluyorlar. Halbuki kendine güvenen insan hangi ortamda olursa olsun hata yapmayı göze alıyorsa, başarısızlığı göze alıyorsa, o zaman kaybetmeyi göze alıyorsa ve yeniden ayağa kalkabilecek gücü buluyorsa başarılı olur. Yani bir kaleci düşünün. Dünyanın en iyi kalecileri hiç gol yememiş midir? Çok gol yemiştir.
Rakibini çok iyi tanıyarak, kendini geliştirerek o penaltıyı kurtarmaya çalışır. Ama bir Dünya Kupası'nda, bir final karşılaşmasında o topu, penaltıyı kurtaran kalecinin geçmişine baktığınız zaman da çok basit hatalarla çok büyük gol yediğini görürsünüz. Şimdi organize sanayiye dolaşın. Çok büyük fabrikalara sahip olan iş adamlarının çoğunun geçmişte ufak veya büyük ticari başarısızlıkları, yaptığı işle ilgili başarısızlıklar olmuştur. Ama bu insanların hiçbiri vazgeçmemiş, devam etmiş, yeniden üretmeye, yeniden mücadele etmeye, yeniden denemeye başlamış, sürdürmüş, sonunda başarıyı elde etmiş. Bunun temel yolu kendinizde barışık olacaksınız. Kaybetmeyi ve bunun sonucunda yeniden çalışmayı göze alacaksınız. Ben yaklaşık 12-13 yıldır fiilen avukatlık yapıyorum. Avukatlık mesleğimle ilgili. Bu ticaretimde de olur bazen. Bazen mahkemeler bir karar verir. Olayın iç yüzünü bilirsiniz. Müvekkilinizin bir mağduriyetini bilirsiniz. Mahkemenin verdiği kararın evet istinafı vardır, yargıtayı vardır, danıştayı vardır ama o arada geçen süre içerisinde yani bu karar verilmemeli dersiniz. Yani evet biz bir avukat olarak dosyayla bir kişisel, duygusal bir ilişki kurmamaya çalışırız. Ama ortada bir haksızlık gördüğümüz zaman üst mahkemenin doğru kararı veya yerel mahkemenin verdiği hatalı kararı düzeltinceye kadar o arada geçen süre içerisinde müvekkilin mağduriyetini, insanların durumunu görünce biraz ister istemez bir demoralize yaşıyoruz. Yani ya bu olmamalıydı diyoruz mesela. Dolayısıyla bazen böyle hani teknolojik imkanlarımız var, yargısal sistemler çok hızlı yürüyor ama nihayetinde ne kadar da bizim işletmemiz için de böyle sistemi kurmuş olsanız dahi, herkesin görev tanımı belli olmuş olsa dahi temel faktör insandır. Ben şöyle bir örnek vereyim. İnsan öyle bir şeydir ki hani siz marangozsunuz. Akşam veya sabah başladığınız bir kütüğü masa şeklinde kenarından köşesinden şekil vermeye. Akşam saat 6-7 veya gece 11-12'de yoruldunuz. İşi orada bırakırsınız. Sabah geldiğiniz zaman akşam nasıl bıraktıysanız o şekilde bulursunuz. Ne geride ne ileride. Ama insan dediğimiz şey sabahtan akşama kadar değişir. İnsanı akşama kadar yetiştirirsiniz, bir yıl yetiştirirsiniz, 5 yıl yetiştirirsiniz. Bazen hiç olup olmadık nedenlerden dolayı ya geriye gider ya da çok fazla ileriye gider. Hani ne kadar da biz burada bir sistem kurmuş olsak da veya hukuk alanında ne kadar mükemmel kanunlar çıkartmış olsak da insan faktörü vardır. İnsan faktörü duygusal bir varlık olduğundan dolayı çok olumsuz yönlere de sizi itebilir. Dolayısıyla bir şeyi ne kadar mükemmel yapmaya çalışsanız da insanlarla muhatap olduğunuz için bir olumsuzlukla karşılaştığınız zaman bunu normal karşılamak gerekir. Hani ya bu olmamalı deriz ama ben mesela şöyle örnek vereyim. Evet, bir davayı kaybettiğimizde veya bir ürünü çıkartıp hatalı bir ürün olarak önümüze çıktığında evet o hataların nedenlerini bulacağız, tekrar etmeyeceğiz ama ameliyat masasında düşünün bir doktor her gün 100 tane ameliyat yapıyor. 2 tanesinin hastasını kaybettiği zaman o hastayla birlikte kendini de kaybederse ne olur? Hekimlik mesleğini icra edemez. Biz insanlarda, iş adamları da gerek personelle ilgili, gerek ekonomik nedenlerle ilgili, gerek siyasi nedenlerle ilgili olumsuzluklarla karşılaştığımız zaman artık Buna karşı duygusal tepkilerimizi daha az vermeli, mantık çerçevesi içerisinde daha iyi çözümler üretebilmeliyiz. Yani şimdi mesela ülkemizde Antalya bölgesinde çok ciddi bir yangın var. Bir haftadır hepimizin morali bozuk. Oradaki hayvanlar, insanlar, iş hayatında da böyle bir şey olabilir. Bir an hiç beklemediğiniz, kontrol edilemeyen bir faktör sizin mahvınıza neden olabilir. Yani burada büyük büyük fabrikalar vardır ama o fabrikanın, o fabrikanın sahibinin, o iş adamının bütün serveti küçücük bir kıvılcıma bağlıdır. O kıvılcım yandığı zaman bırakın bir tane, 10 tane, 100 tane itfaiye ekibi de gelse, tıpkı şu an Antalya'daki Manavgat'taki yangınlar nasıl söndürülemiyorsa burada da fabrikanızda oluşan bir yangın, bir kriz döneminde ülkede oluşan bir yangın söndürülemez. Dolayısıyla mantık çerçevesi içerisinde her türlü olumsuz faktöre kendimizi hazırlayarak işletmemizi ayakta tutmaya çalışmalıyız. Mesela bu işle alakalı ben ilahiyatta öğrenciyken o dönemde Afra vardı, işte Adese vardı. Bu marketlerde reyonların, çalıştığım firmaların ürünlerini reyonlarda düzelttikten sonra o dönemde de öğretmen olma 28 Şubat nedeniyle koşullar aleyhimize değişince marketteki tanıdığım satın alma müdürleri dedi ki ya Hasan, hani sen yıllarca bu işi yaptın. Biz örnek veriyorum naftalin, bildiğiniz toz naftalin. Sezonunda biz bu ürünü market standardında bulmakta zorlanıyoruz. Genelde 20 kiloluk çuvallar halinde eczanelerde satılırdı. Ama insanların hepsi eczane değil, bazen alışveriş için markete giderlerdi. Benden ilk talep ettikleri ürün naftalin oldu. Ben de Hazım Uluşahin'de 20-30 metrekare bir yeri kiraladım. Toptancılardan aldım 30-40 çuval naftalin, makro pazarlama Hasan Yel diye de bir işletme kurdum. Akşam naftalinleri indirdim. Sabah paketleme için bir geldim. İş merkezinin her tarafı naftalin kokuyor. Güvenlikçi geldi, ya her tarafı naftalin kokuyor, rahatsız oluyor insanlar diye. Hemen o gün alelacele onları paketledim. Ama o iş anında naftalin kokusu bir hafta geçmedi. İlk paketlediğim, ilk dolumunu yaptığım ürün, fotokopiden de üstüne işte makro pazarlama Hasan Yel dedim. Kağıt yapıştıraraktan o şekilde ürünü marketlerin istediği konsepte paketleyerek satmaya başladım. Arkasından çamaşır sodası. Şimdi şehir hayatı yaygınlaştığı için eskiden insanlar kendi imkanlarla bir kısım şeyleri bulurlardı. Çamaşır ipi dediler, mandal dediler. Bunların hepsini market standardına getirerek özellikle plastik grubundaki ürünlerin paketlemesiyle, hani ilk başta Konya'dan satın alarak toptancılardan, sonradan İstanbul İştoş tarafından bu ürünlerin satın alma yoluyla burada paketlemesiyle başladık. Bugün yaklaşık 300'e yakın ürünün 200-220 tanesini tamamen kendimiz üretiyoruz burada. Bir naftalinle geldiğimiz işletmemiz bu. Ben Konya'da birçok firmaya da fason ürün yaptırmıştım önceki dönemlerde. Ama son dönemlerde artık satış hızı belli bir aşamaya gelince o ürünlerin tamamını üretim olarak kendi bünyemize dahil ettik.
Bu iş nasıl oldu? Nasıl çıktı derseniz, marketin birinin veya birkaçının bize de market standardına uygun naftalin getirebilir misin, bulabilir misin? Çünkü bizim burada depoda bunları paketleme imkanımız uygun değil diye böyle bir taleplerin neticesinde yani o ticarette hayatımda dönüm noktası o olmuştur. Tabii hani burada da şunu anlamamak lazım. Yani bazen 20 yıl bir işi yaparsınız, başarıya ulaşamazsınız. Çünkü sektör sizin hani beklediğiniz şekilde ilerlemez. Örnek veriyorum. Çok iyi bir at nalı imal eden makine imal edersiniz. Dakikada 1000 adet üretirsiniz. Çok düşük maliyetlerle ama pazarı bellidir. Büyümeye müsait değildir. Ama böyle hani farklı bir ürün, hiç size gelecek vaat etmeyen bir üründür. Kimsenin bilmediği bir üründür. Küçücük bir kıvılcım, küçücük bir ürün sizi çok daha iyi yerlere getirebilir. Önemli olan, ben burada şunu diyorum, ilk adımı atabilmek. Hangi iş olursa olsun, hangi ürün olursa olsun ben ilk adımı bu sektörde naftalinle attım. Şu an naftalin satmıyorum mesela. Yani ilk başladığım ürünü şu an satmıyorum. Ama geldiğimiz aşamada memleketimizin %70'inde bu ürünleri, kendi markamızda ürünleri satıyoruz. İhracatta da çok başarılı olduğumuz ülkeler var. Bugünlere geldik bir naftalin sayesinde. Somut nesnel şeylerle ilgili, insan dışında somut nesnel şeylerden kaynaklı problemler beni çok fazla yormuyor aslında. Ama insanlardan kaynaklı faktörlerde ister istemez ne kadar da etkilenmeyelim desek de bazen moralimiz bozulabiliyor. Yani bu sizin bir personelinizle karşılaştığınız, bir bayinizle karşılaştığınız, bir yöneticiyle karşılaştığınız veya bir siyasetçiyle, bir bürokratla karşılaştığınız problemler de olabilir. Nihayetinde insan oluyor. İster istemez bu bizi etkiliyor. Ama ben bazen hani arkadaşlara şunu diyorum. Ben eğitim olarak hani 3 üniversite bitirmişim. Biri İngiltere'de olmak üzere 2 master yapmışım. 2 tane, biri İngilizce, biri Türkçe tez yazmışım. Eğitim olarak kendimi hani bir kendimde bir eksiklik görmüyorum. Kariyer yarışına da girecek değilim insanlarla. Hani benim kariyerim senin kariyerini döver. Öyle bir şeyim de yok. Yani mütevazı yaşamaya. Hani mümkün olduğu kadar bunlar da çok fazla hani bir insanlara örnek olayım manasında sorulursa öyle söylüyorum. Yoksa mütevazı bir insan olarak yaşamaya çalışıyorum. Ekonomik olaraktan da herhangi bir hani bir ihtiyacım yok. Çünkü ben arkadaşlara şunu derim. Ben mütevazi, sıradan insanlar gibi yaşayan ama sıradan olmayan bir bakış açısıyla hayatımı sürdürmek istiyorum. Bu işi yapıyorsam da, avukatlığı yapıyorsam da çok para kazandığımdan veya böyle bir hedefim olduğundan dolayı değil. Evet, 50 tane personelimizi 100'e, 10 bin metrekarelik fabrikamızı 20 bin, 30 bin metrekareye çıkartalım ama belli bir süre sonra artık topluma faydalı olma hissi meydana geliyor. Örnek veriyorum, 100 milyon dolarlık bir mal varlığınız var. En iyi evde oturuyorsunuz. Yat aldınız, Boğaz'a nazır villanız var, çalışanlarınız var, bankada paralarınız var. Artık ondan sonra bir 100 milyon dolar, 200 milyon dolar ekstradan paranızın olması sizi fazla bir Mutlu etmez yani, artık sıradanlaşır para. Kariyerler de öyledir. Profesör oldunuz, ordinarius oldunuz, geleceğiniz bir yer yok. Hani burada ayakta tutacak ve sizi işinize bağlayacak ne iş olursa olsun tek şey topluma faydalı olabilme, kendinizi gerçekleştirebilmedir. Bazen çok kazandığınız para bile gerçekten sizi mutlu etmez. Paran var, zamanın yoksa, zamanın var, paran yoksa bunlar ne işe yarar? Hani ben de hayatımda işte bunları dengeli sürdürmeye çalışıyorum. Hafta sonları kendime, aileme, çocuklarıma zaman ayırıyorum kişisel gelişimimle ilgili. Hafta içi işimle ilgili ne yapabilirim ona bakıyorum. Ama hani sevdiğim bir özelliğim şu, hiçbir zaman kin tutmamaya çalışıyorum. Ne insanlara ne de başka bir şeye. Yani her gün yeni bir güne başlıyorum. İnsanların çok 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 önemsediği şeyler bazen bana çok basit geliyor. Yani gülüp geçiyorum. İşte o beni daha mücadeleci, daha dirençli tutuyor yani. Yani benim bu konuyla ilgili de söyleyeceklerim bunlar. Benim babam nihayetinde bir esnaftı, yorgancıydı. Dededen, babadan, işte dedemin dedesinden gelen bir ticari hayatımız, bir birikimimiz yok. Türkiye'de bazı aileler, dünyada bazı aileler 3 kuşak, 4 kuşak, 3 nesil, 5 nesildir ticaret yapan insanlar belli bir bilgi birikimleri, belli bir sermaye birikimleri oluyor. Bizde öyle bir durum olmadı. Tamamen doğal gelişti diyebilirim. Yani ailemin böyle bir imkanı olsaydı mutlaka katkı sağlarlardı. Hani rahmetli Süleyman Demirel'in dediği üniversite vardı, Oxford, Cambridge vardı, biz mi gitmedik diyor. Hani o dönemde imkanlarımız olsaydı belki daha erken başlasaydık çok daha büyük imkanlara, çok daha büyük tesislere sahip olabilirdik. Öyle bir imkanımız olmadı ama çevremizde rol model aldığımız, başarısını takdir ettiğimiz iş insanları oldu. Onların o başarıları bizi motive etti. Yani ben şimdi burada bazen bakıyorum 1000 kişi çalıştıran, 3000 kişi çalıştıran veya 20 yıl önce benimle aynı imkanlara sahip, aynı şekilde işe başlayıp da şu an benim 2-3 katım, 5 katım daha fazla personel çalıştıran, daha fazla cirosu olan firmaları gördüğüm zaman da daha çok çalışmam gerektiğini anlıyorum ve onların o başarısına da seviniyorum. Asla bir kıskançlık gütmem yani. Neden? Çünkü başarılı bir rakip mutlaka seni dinç tutar. İster istemez sana faydası olur. Sende ne olur? İster istemez daha fazla çalışma, daha fazla üretme isteği içerisine girersin. Hani mesele para kazanmak değil yani. Mesele gerçekten topluma faydalı olmaksa en azılı düşmanınız bile, en samimi dostunuz bile size mutlaka bir ilham kaynağı olabilir yani. Hani para kazanma bir yerde, kariyer bir yerde, işte kitap okuyarak kendinizi geliştirme bir yerde ama önemli olan topluma faydalı olabilmektir gerçekten. Hani nihayetinde yaşıyoruz, belli bir yaşa geldik. Şu pandemi sürecinde çok sevdiğimiz genç yaşta insanların ölümüne, vefatına şahit oluyoruz. Şu an yangın felaketi. Hani bunlara baktığımız zaman işini sevmeyen bir insanın bu kadar olumsuzluklar içerisinde Sadece para kazanmak için bu problemlere göğüs germesi mümkün değildir. Dolayısıyla işimizi gerçekten sevmek, ülkemize faydalı olmak bizi her gün yataktan dinç kalkmaya, bir problemle karşılaştığımız zaman da buna en uygun çözüm yolları aramaya bizi itiyor. Üniversite öğrencileri arasında bir makale yarışması olmuştu Konya Büyükşehir Belediyesi'nin Hazreti Mevlana ile ilgili. Hazreti Mevlana'nın hayatı ile ilgili de hemen hemen birçok kitabı da okudum ben. Orada bir söz vardı Hazreti Mevlana'nın. Neyi arıyorsan osun sen. Şimdi bu çok anlamlı bir söz. Bunu iş hayatında da değerlendirebilirsiniz, eğitim hayatında da değerlendirebilirsiniz, aile hayatında da. Eğer siz sevgi istiyorsanız sevgi sizsiniz. Kardeşlik istiyorsanız kardeşlik sizsiniz. Nefret arıyorsanız nefret, düşmanlık arıyorsanız düşmanlık sizsiniz. Ben neyi arıyorum? Ben mutlu bir insan olmayı arıyorum. Ve şu an onu gerçekleştirmek için de topluma faydalı olmak nasıl beni mutlu ediyorsa onu gerçekleştirmek için de elimizden geleni yapıyoruz. Yani temel şiarımız, felsefemiz bu.